Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar'da yapıyoruz. Bildiğiniz üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve çok sayıda arkadaşı tutuklandı. Ba- Bağcılar'lı seçmenlerimize İmamoğlu ve arkadaşlarının adaletli bir şekilde yargılanacağını düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmak, bildirim açmak hiçbir ücrete tabi değil, hiçbir kaybınız yok. Sadece bizim abone sayımız artacak. Lütfen kanalımıza henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere çok sayıda kişi cezaevinde yargılanıyor.
Evet.
Adaletli bir şekilde yargılanacaklarına inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz efendim?
E, tabii ki yani şimdi eğer savcımıza, hakimimize güvenemesek Türkiye'ye güvenmeyeceğiz demektir yani. Ne münasebet tabii ki.
Efendim, Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere çok sayıda arkadaşı yargılanıyor. Adaletli bir şekilde yargılanacaklarına inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz?
Kesinlikle inanmıyorum.
Çok inanmıyorsunuz. Ee, İmamoğlu ve arkadaşları adil yargılanır mı, yargılanmaz mı?
Onu Allah bilir. Biz bir şey diyemez.
Hmm, ona bir şey diyemem şimdi.
Yorum yok.
Yorum.
Ee,
Erdoğan ismini bana kullan.
Daha var gel ama sonra başka. İmamoğlu ve arkadaşları yargılanıyor. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı?
Yargılanmazlar.
Adalet yok.
Vallahi bırakılması lazım. Ya tutuklaması tabii hemen serbest bırakılsın.
Hükümet...
Neticede insanlar seçmiş yani, neden içeri alınıyor? O zaman bütün belediyeler araştırılsın.
Eyvallah.
Eğer Türkiye'de yaşıyorsak, birçok şeye inanıyorsak ona da inanmak zorundayız.
Şu an adaletin yok olduğuna inanıyorum. Nedeni de şu, Kılıçdaroğlu C N N Türk'te en son çıktığı haberde e, H D P'lilerin, Demirtaş ve arkadaşların, yoldaşlarının bütün fezlekelerini kaldırarak ondan sonra adalet bitti. O günden beri adalet bitmiştir. Yani o Ha, fezleke mecliste.
kaldırdıkları zaman diyorsun. Fezleke değil, dokunulmazlığın kaldırılmaz.
Dokunulmazlar işte onlar.
O zamandan sonra bitti.
Tabii.
Efendim, teşekkür ederim geldiğiniz için. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu pazar günü sandığa gitsek, çocuğum çıkar mısın? Sandığa gitsek bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan. Siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Tek bir kelimeyle özetleyeceğim.
Lütfen.
Kral çıplak. Kralın adamı değil, adamın kralı olduğu için Ekrem İmamoğlu.
Peki. Neden İmamoğlu efendim?
Dürüst, doğru, çalışkan, karalamalarla siyasi iktidar hiçbir zaman yol alamayacak.
Biraz önceki sözünüz çok ilginç geldi. Bana bir daha söyler misiniz onu? Kralın?
Kralın adamı değil, adamın kralı olduğu için Ekrem İmamoğlu.
Peki. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları iki aydan fazla nezar, göz, göz altında hapisteler. Adaletli bir şekilde yargılanacaklarına inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz efendim?
Hiçbir şekilde inancım yok.
İnancınız yok.
Tamamen yargının siyasallaştığının bütün insanlar farkında. Bu siyasi baskının
hukuki değil siyasi bu davalar. Öyle
siyasi bence. Siyasi olmasa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Hiçbir zaman elli üç yaşıma geldim. Böyle bir düzensizlik, böyle bir liyakatsizlik, böyle bir ucube düzen görmedim.
Sıkıntı mı?
Çok büyük sıkıntı.
Efendim hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Hürmetlerim var. Sizler nasılsınız?
Bize, sağ olun. Bağcılar'da mı oturuyoruz?
Evet, Bağcılar'da oturuyorum.
Abi bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş.
Buyurun.
Hukuk güven var mı yok mu?
Hukuk, hukuk yok ortada. Siz hukuku çiğniyorsunuz ama.
Ben, şimdi ben soruyorum abi, ben
Abi sen gazetecisin ama sen kendi vicdanına danışmıyorsun. Ya bu adam
Abi sen şu an beni yargılamaya mı geldin, soruma cevap vermeye mi
Özür dilerim. Sen o adamların hesabına çalıştığın için ben seni...
Ben Ben Allah'ın hesabına...
Sen çok da değerli bir insana benziyorsun.
Ben kimsenin hesabını açıp, ben gazeteciyim, özgür bir gazeteciyim, kendi adıma çalışıyorum.
Abi, başım üstüne.
Abi Anlat bize, biz konuşalım.
Abi Çocuğum çıkar mısın?
Abi Kenan Yıldız geliyor. Gel, gel.
Çocuklar, çocuklar lütfen bak hele gençler.
Efendim Bazıları diyor ki adalette... Tamam oğlum yeter bak konuşup bak
Yapmayın ya, yapmayın.
Sen, Dayı sen boş ver, boş ver.
Benim canım. Abi canım benim. Ha, tamam. Canım benim, canım benim, canım benim.
Ne dalga geçmesi abi?
Oğlum işinize bakın.
Abi nerede yayınlanıyor?
Efendim bazıları adalet yok diyor, siz var dediniz değil mi efendim? Adalet var.
Var Allah'a şükür.
T L vereceğim telefona niye dört yüz T L yüklüyorum? Ha öyle kaçarsın ha.
İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanır mı?
Yalnız C H P'de de suç var dayı. C H P'de de suç var.
Eyvallah.
Çünkü diğer hukuklular tutuklanınca onlara destek çıkılmamış.
Adaletli bir şekilde yargılanmazlar abi, sanmıyorum.
Var. Oğlum bak konuşuyor çakmak istiyor. Yürü git ya. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı?
Yargılandı bence.
Adaletli yargılanır.
Evet.
Adalet
Bence yargı ya, yanlış.
Yok.
Şu an yok.
Adalet var mı yok mu? Görüyor musunuz Türkiye'de adalet var mı?
Vallahi abi adalet var mı yok mu belli değil şimdi ülkede.
Belli değil. İmamoğlu ve arkadaşları hapisteler. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı?
Abi adalet neyse mülkün temelidir. Bir şey diyemezsin adalet hakkında. Tamam. Ama yorumum olursa eğer İmamoğlu e, yani adamın bir suçu yok bence. Ben öyle tahmin ediyorum.
Onu ben bilemem şimdi, bir şey diyemem de.
Mazot ve doğalgaz bulduğunu söylüyorlar. Sizin evinize yansıdı, düştü mü faturalarınız?
Vallahi hepsi yüksek geliyor. Geçim de zorlaştı artık.
Yargılanmadılar.
Yargılanmazlar.
Adalet var tabii ya. Çalan yargılanacak.
Adalet var. Geldi.
Hoş bulduk.
Hayırdır bıyık, Kürşat bıyığı?
Bir Barış Manço bıyığı. <laughs>
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Şimdi pazar seçim olsa bir dışarıda kalan Erdoğan kaldı. Mecbur oyumuzu ona verecek. Kimse bırakmadı içeride yani. Çöpe atamayacağız için mecbur vereceğiz ya. Ne yapacağız? Çöpe gitmesin.
İmamoğlu şu an resmen aday daha.
Ya aday da yani...
Erdoğan'a. Dışarıda kimse olacak Erdoğan.
Kimse olmadı şey Erdoğan. Yoksa normalde vermem de çöpe giderse de ziyan olur, israf olur. Onu da vereceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Mecbur bırak yani oyu ona vereceğimize yani.
Erdoğan, şey pardon İmamoğlu ve arkadaşlar iki aydır cezaevindeler. Adaletli bir şekilde yargılanacaklarına inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz?
İnanmıyoruz.
İnanmıyoruz.
Çünkü karşısında aday en e, güçlü aday olduğu için hani yargı bağımsız olduğuna inanmıyoruz yani biz.
Değil. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu?
Erdoğan'la derken insan bir defa Erdoğan'la İmamoğlu'nu bir araya nasıl koyuyorsun?
Efendim biz Allah açısından herkes Allah'ın kuludur. dokuz aylıktır.
He.
İkisi de Allah yaratmış. Biz ayrım yapmıyoruz.
Allah yarattı ayrı olay.
Tamam.
Yapılan görev ayrı olay.
Biz görevi sormuyoruz. Biz diyoruz ki o kime?
ha. Erdoğan'dır.
Erdoğan.
Erdoğan.
Peki Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları iki aydır hapisteler.
Ha.
Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı?
Adalet kimsenin peşine gidip de tutuklamanın peşinde değil.
Tamam.
Eğer dürüst davranırsan herkes e, bu memlekette dürüsttür.
Eyvallah. İmamoğlu ve arkadaşları iki aydır cezaevindeler. Adaletli bir şekilde yargılanacaklarına inanıyor musun?
Bu ülkede adalet yok abi, inanmıyorum.
Yargılanırlar abi.
Adalete inanıyorsun.
Aynen.
Doğalgaz...
Adalet yok, Allah kurtarsın. Allah yardımcısı olsun diyorum.
Abi. Adalet var mı yok mu?
Adalet yok.
Adalet de yok. Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Sayın Erdoğan'a asla vermem, İmamoğlu.
Tamam, Sayın İmamoğlu.
Neden? Verdik Erdoğan'a, çok verdik. Ekonomiyi görüyorsunuz.
Uçuyoruz diyorlar.
E, uç, zaten ekonomi uçtu gitti.
Peki. İmamoğlu ve arkadaşlar iki aydır yargılanıyorlar. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmaz mı? Adalet var mı yok mu?
Ee, bence adaletin olduğunu zannetmiyorum bu konuda.
Adalet yok. İmamoğlu ve arkadaşlar iki aydır hapisteler. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmazlar mı? Adalet var mı yok mu?
Bence haksızlık yapıyorlar.
Haksızlık yapıyorlar.
Evet.
Hükümet doğalgaz ve petrol bulduğunu söylüyor. Faturaları düştü mü düşmedi mi?
Düşmedi. Özellikle şu Suriyelileri bir göndersinler. Çünkü ev bulamıyoruz.
İnanıyorum abi.
Adaletli bir şekilde yargılanırlar.
İnşallah adaletli bir şekilde yargılanırlar ama sanmıyorum. Bu ülkede adalet diye bir şey yok.
Ben AK Parti'ye veriyorum, Erdoğan'a veriyorum.
İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmazlar mı efendim? Adalet var mı yok mu?
Adaletli yargılanması lazım. Bu kadar delil toplanmış, şey olmuş. Yarın bir gün çıkacak meydana.
Tamam.
Yani bunların hepsi yalan değil herhalde.
Soruyoruz. Biz yorum yapmıyoruz. Adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Hayır yok.
Yok. Peki İmamoğlu adalet var mı yok mu adalet?
Adalet yok.
Yok. İmamoğlu adaletli yargılanır mı yargılanmaz mı?
Yargılanır.
Adalet var mı yok mu?
Yoktur adalet.
Ee, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Abi kişiye göre değişiyor adalet. Bazılarına göre var, bazılarına göre yok.
Size göre size soruyoruz.
Bana göre ise adalet yok.
Yok. Bu pazar seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu kime oy vereceğiz?
Erdoğan'a vereceğiz.
Erdoğan'a.
Evet.
Peki adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Adalet yok.
Yok. Doğalgaz ve petrol bulunduğu söyleniyor. Sizin faturanız düştü mü arttı mı?
Düşmedi. Yani normal, yani eskinden aynısı.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Oyu kime kullanacağız?
Abi yapma, gözünü seveyim ya.
Kararsız. Adalet var mı?
Kararlıyım da söyleyemem belki şu anda yani.
Biz de söylemiyoruz.
Ha tamam, okey.
İstemiyorum. Adalet var mı yok mu efendim Türkiye'de?
Yok abi.
Yok.
Yok. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar sandığa gitsek oy İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
İkisine de yana vermem.
Kime verirsin onu söyleyin.
Ee, Erbakan'a.
Yerine Refah Partisi.
Evet.
Tamam. Adalet var mı yok mu efendim?
Şu an yok.
Yok. İmamoğlu ve arkadaşları adil bir şekilde yargılanır mı yargılanmaz mı efendim?
Yargılanmaz, hayır, inanmıyorum. Bu ülkede kumpaslar kuruldu biliyorsunuz. Ee, Ergenekon, Balyoz kumpasları kuruldu. Bunlar neden? Genelkurmay Başkanı terör örgütü olarak yargılandı. Ee, ve birçok gazeteci, yazarı e, yargılayıp yargılayıp içeri attılar. Sonuç ne oldu peki? Sonuç Sonuç pardon dediler.
Pardon dediler.
E, yanlışlık yaptılar. Yanlışlık yaptık dediler biz burada. Ne oldu? Ya, e, FETÖ ile işbirliği yapanlar ne yaptı? Onlara darbe yaptı şu an.
Hiç kimse... Adalet var mı yok mu?
Yok.